Merhaba arkadaşlar, ben doktor fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu el bölgesi ve el bileği çevresinde ağrısı olan kişilere yönelik egzersizler olacak. Birçok kişi gün içerisinde sürekli telefon kullanımıyla birlikte ya da bilgisayar, tablet kullanımıyla birlikte el bileği problemleriyle karşı karşıya kalıyor ve ne yapacağını da çoğu zaman bilemiyor. Eğer ilerlemiş bir karpal tünel probleminiz yoksa bu egzersizlere bir şans vererek bu bölgedeki, hatta el sırtındaki bölgedeki ağrıları azaltma şansınız var. Benim önerim bu egzersizleri özellikle el bileğinizi yormadığınız, daha dinlenik hissettiğiniz anlarda uygulamanız olur. Etkisini görebilmek için de en az 2-4 hafta egzersizleri düzenli uygulamanızı öneriyorum. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin ilk egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım. El bileği egzersizleri için benim sizden istediğim mutlaka dayanacak bir zemin ya da yüzey olsun ki dirseğimizi kolumuzu sabitleyerek izole bir şekilde el bileğine yönelebilelim. Dolayısıyla bir masa kenarında olur, oturduğunuz yer nereyse artık kendinize konforlu bir alan oluşturmanızı rica edeceğim. İlk egzersizimde bu bölgedeki özellikle alanda bir sıkışıklık hissi varsa, o bölgede bir gevşeyememe hissi varsa bunu ortadan kaldırmaya çalışacağız. Bunun için masadan ziyade hemen masanın yanında elimle bakın parmak kemiklerin olduğu alanın başlangıcına bir elimi yerleştireceğim. Buradaki alan, el bileği ekleminin içerisindeki alan açıkta kalacak. Hafif gövdemle destekledikten sonra el bileğini direkt dışarı doğru itip bırakacağım. İtip bırakacağım. Bunu yaptığımda özellikle çektiğim alandan bir açılma, burada sabitlediğim alandan bir açılma meydana gelerek bu bölgede bir gevşeme hedefleyeceğiz. Sizden ricam da sabitledikten sonra direkt olarak 5 saniye 1, 2, 3, 4, 5 bıraktım. Özellikle yakınlaştıracağım burayı, göreceksiniz zaten. O el bileğindeki ayrılma, gevşeme çok iyi hissettirecek. 5 saniye yaptım, bıraktım. Çektim. 1, 2, 3, 4, 5 saniye yaptım, bıraktım. Sizden ricam bu şekilde 5'er saniye çekerek en az 10 defa yapmanız olacak. Bu 10 defada bu açılıp kapanmalarla el bileği hareketleri diğer egzersizlere açık hale gelecek. Nitekim ikinci egzersizimde dirseğimi bu şekilde yanımdaki masaya yerleştireceğim. El bileğimi öne doğru kapatıp gidebildiğince arkaya. Öne kapatıp arkaya götüreceğim. Dirseğim çok da hareket etmesin diye tutuyorum. Bakın ne kadar izin veriyorsa o kadar yapıyorum. Ne kadar izin veriyorsa o kadar.
Parmaklarınızı bilerek açık tutmanızı isteyeceğim. Yoksa parmaklarınızı bükerek çok daha fazla el bileğini bükebilirsiniz. Ama bizim buradaki hedefimiz biraz farklı. Bu şekilde parmaklarım öne, arkaya, öne, arkaya şeklinde 10 tekrar hareket edecek. Yani geldim 1, döndüm. 2, döndüm. 3 şeklinde 10'a kadar el bileğimize bu hareketi yaptıracağız. Daha sonra bence yorulduysanız biraz dinlenin ve 3. egzersizle devam edeceğiz. Bu egzersizlerde çok fazla tekrar yapın diyemeyeceğim. Çok küçük kas grupları ya da yoruluyor olabilir ya da ağrılarınız artıyor olabilir. Dinlene dinlene yapmanızı öneririm. Sıradaki egzersizimde de az önce yaptığım egzersizin bir başka yönünü el bileğime çalıştıracağım. Az önce öne arkaya yapmıştım. Şimdi sağa sola yaparak yine eklem yüzlerinin her bölgesini uyarmaya çalışacağım. Yine mantığım çok basit olacak. Her sağa geldiğimde 1, 2, 3 şeklinde 10'a kadar el bileğine bu egzersizi yaptırmaya çalışacağım. Dirseğiniz açıkta kalırsa el bileğiniz hareket etmez, kolunuzdan hareket meydana gelir ve çok iyi yaptığınızı zannedebilirsiniz. Dolayısıyla tutup sağa, sola yine gidebildiği kadar bu egzersizi de her sağa geldiğimde 1, 2, 3 şeklinde 10'a kadar yapmanızı istiyorum. Yaptıktan sonra yine dinleneceğiz ve sıradaki egzersizle devam edeceğiz. Sıradaki egzersizde el bileğini yumruk yapıp her yöne çok büyük bir daire şeklinde hareket ettireceğim. Hiç zorlamayacağım. Bu harekette özellikle zorlamamanız çok önemli. O bölgedeki hareketliliğin azaldığını çok iyi fark edeceksiniz özellikle bu egzersizde. 10 tane sağdan daire çizdikten sonra 30-45 saniye dinlendikten sonra bu sefer soldan 10 daire çizeceğim. Egzersiz basit gibi gözüküyor ama yaptığınızda anlayacaksınız. Biraz zorlayacak sizi ve biraz o bölgelerde kuvvet çalışmanızı da sağlamış olacak. Eğer sizi rahatsız hissettirmiyorsa bu şekilde soldan da büyük daireler çizerek el bileği hareketlerini uyarmanızı isteyeceğim. Yine 10 tekrar yaptıktan sonra dinleneceğim ve son bir egzersizle devam edeceğim. Yaptığımız egzersizlerin hepsinde elinize su şişesi alarak ya da küçük bir ağırlık alarak egzersizleri kuvvet egzersizlerine de dönüştürebilirsiniz. Ama zaten bunlar size zor geliyorsa şimdiki yapacağım sabit kasılma egzersizi yine ön kol bilek etrafındaki kasları uyarmanıza fayda sağlayacak. Bunu bu şekilde avuç içlerim birbirine kenetlenecek şekilde alıp Dışarıya doğru açarak yapacağım. Böylece bileği bölgesini zorlamayacağım hem de süper bir şekilde çalıştıracağım. İçimden 10, 9, 8, 7 şeklinde sayarak sıfıra gelene kadar saydım. Kollarımı ve elimi bir dinlendireceğim ve bundan 4 kez tekrarlayacağım. Diğerleri için hiç tekrar sayısı vermemiştim biliyorsunuz. Ama bu egzersizde o bölgedeki kasları hem hissedin hem de el bileğini rahatlatın istiyorum. Dolayısıyla içimden 10'dan geriye doğru ya da 1'den 10'a kadar sayarak iyice o bölgedeki kasılmayı hissedip yine bırakacağım. Dediğim gibi bunu tam 4 kez tekrar edeceğim. Yaptığınızda zaten hem parmak kaslarınızı hem el bileği bölgesini çok rahat hissedeceksiniz. Bu hastalıklar, bu rahatsızlıklar önemsenmese de ilerleyen dönemde çok ciddi problemler yaratabiliyor. Günlük yaşantınızda bardağı tutmakta dahi zorlanıyor olabilirsiniz. Lütfen böyle ilerlemiş problemleriniz varsa hemen yakındaki fizyoterapistle özel bir liste halinde ya da hiç fikriniz yoksa bu videolara göz atarak durumu değerlendirmenizi öneriyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Son derece basit ama etkili egzersizler. Erken etapta o bölgede biraz hareketliliği elde etmemiz gerekiyor. İlerleyen dönemde de bu egzersizlere su şişelerini ekleyerek ya da evde varsa yarım kiloluk, 1 kiloluk dumbbellları ekleyerek bu egzersizlerden kuvvet egzersizlerine geçiş de yapabilirsiniz. Lütfen el bileğini zorlamadan hareket etmeye çalışın. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da yine Instagram hesabımı buraya bırakıyorum, Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.